Ay.
Vallahi hacı ben Popol'dan korkuyorum da Hanabi döver ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ormanda yine oynayacağım. Pikler bu şekilde. Karşımda da başımın belası var. Ee yayın yayın. Hem de ne yayın. Kim kime dumduma oynayacağız belli oldu. Hacı istersen midini seri bir şekilde.
Saldırı hızı kasayım mı lan?
Allah yarı saldırı hızı yap yarı hasar yap hacı.
Öyle yapacağım zaten.
Bak adama görüş verdim geri çekildi attım. Çık işte. Ölme.
Buradaki ölmedi, yukarıdaki öldü kanka.
Ha, boş ver onu. Hacı burada niye?
Main mi? Dur Nana buradan geçerse bir yarı cana falan indireyim onu. Yetişemedim ben.
Tabii efendim.
Ha öyle mi? Na suyu geldi.
Hacı adam benim Blue'yu almış ya.
E oğlum aşağıdan o kadar görüş verirsen olacak olur.
Hacı ben aşağıdan normal geldim.
Hı.
Ay ibneyle uğraşacağız belli oldu.
Bir de bunlar duo lane yapıyor. Hadi bakalım.
Oğlum ne yapıyor lan bunlar? Ulan girebilseydim var ya çakmıştım da. Bak bu ne böyle? Allah aşkına bırakın da bir dört level olak ya.
Oldun mu dört?
Olamadım yanlış skill açtım çünkü.
Aferin sana.
Ulan anlık adam çıkınca aklımı aldı ya.
Hı.
Yemin ediyorum aklımı aldı çarı ya. Yoksa oynayacaktım oraya.
Öf, hasara bak. Bu ne oğlum?
He, Joy banla. <laughs> Al sana Joy. Bana bela olan şimdi sana da bela olacak.
Oğlum adam Joy da alsaydı aynı şeyi yapardı yani.
Ya Murat Joy'dayken zaman bozardık ederdik oğlum adamı bir şekilde.
Ya seke seke gelirdi gene. E, Bunu da bozarsın.
La bunun neyini bozuyorsun ya? Beni counterlıyor çar. Bak bizimkiler kaşınıyor ha yukarıda. Ölmeye bayılmakla karıştırıyor bizimkiler.
Hacı karşının mavi var. Gelirsen.
Kanka hani bir oynasanız mı be?
Geldim oraya. Helal.
Geldiğinde Murat ağzıma ağır sıçtılar. Help. Murat vurma da şuna ben.
Kaçamaz.
Helal. Çok güzel. Güzel güzel.
Gel mide çök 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 mide çök. Adamın mavisi de var ha.
Çök harbi çök mi de.
Mavisi de var.
Red'i de var sanki. Yok sanki Red'in alan gelmişti. Hiç fark etmedim.
Çökme lan.
Oh. Yarasın. Acı çarpı yok. Tara. Tara tara tara. Helal.
Tamam.
Ee, ulti yok. Ulti yok. Oğlum ulti yok. Öleceğim Murat.
Bir şey olmaz kardeşim. Sen çıkabiliyorsan çık boş ver.
Aa sıçtık.
Kırmızı pençe almadın mı sen?
Oğlum ulti yok Murat. Yani kardeş boşuna öldürttün ha.
Oğlum çıkabiliyorsan çık dedim.
Oğlum nereye çıkma, adam sürekli bir yapışıyor ya biliyorsun.
Ben çıkmadım. Adam bana yapıştı <laughs> sana değil.
Oğlum. Ya boşu boşuna niye öleceksin? Aa ilah ettik ama. Tövbe. Adam ilah oldu. Hadi gel tut, tutabiliyorsan. beş sıfır gidiyormuş bir de.
Abi.
Ya. Ver. Korkunç silah çıkacağım. Yoksa ben bunu hayatta indiremem.
Ama yarı canlı adam.
Alev atışına sıçayım. Evet gel oğlum suyu. Red'im var burada. Hadi. Bak burada red var. Ama abi saplarım ya. Öldüm ha.
Ben de öldüm. Amına koyayım o hasar ne? Memo ikimiz de ölmemişiz.
Ne la?
Hatta keseriz diye düşünüyorum.
Oynayacağım arkadan.
Nana'nın pasifi gitti. Oynama oynama çık.
Aynen. Salla. Bakayım mı acaba buradan biri gelir mi? Balıklama. Var mı önüme? Gel.
Oğlum o hasar ne ya? Sokacağım popolunu ya.
Hey.
Güzel doşladım. Helal.
Çok güzel. Bundan sonrası yemez. Hatta Dairot bana uçarak geliyor. Bu ne oğlum? Bu neyin hırsı? Baba baba beni peşliyor. Dairot.
Adam ol, ayık ol, amına koruma.
Bu öne geçti ya. Bunun bir tarafları kalktı. Ben bunu indirmesini bilirim. Canım ben bir fulleyim de. Onu ben illa stunlayacağım da. O ne lan canı bir?
Lan Dairot Dairot. Ölmedi amına kodumun çocuğu. Aa şunu kes.
Kır onu. Helal. Şu kaplumbağayı da bir tür bir tadına bakak. Hep o alıyor. Murat kaplumbağa. Aa, bizim maymuna kaydılar galiba. Bizden biri yok oldu ama. Hacı gelsene şu Dairot'u çökelim.
Acaba biraz zor ya.
Gel oğlum. Abi sen şaka mısın? Aha. Artist az önce beni kovalıyordun.
He? Doktor.
Eyvallahi. Bir daha full hasara kasıyor. Sana söyleyeyim mi, yakalarsa tek atacak bu birilerine. Full hasar kasıyor.
O birisi ben olmayayım da kardeşim. <laughs> Gerisi umurumda değil.
Eyvallah. Vallahi kime niyet kime kısmet artık. Bir şey diyemem. Gelsene sen. Tekleme vakti gelmiş arkadaşın.
Aha.
Ee, oha yavaş lan. Ciğerini söktün adamı.
Attı mı cidden o base'i?
Helal.
Hemen bakayım.
Sadece saliseyle ha. Saliseyle resmen. İyi güzel kule açıyoruz.
Peki bu suyu nerede?
Hacı solunuza dikkat edin.
Bana bir parlayan asa ver.
Bizden biri sanki yok oldu lan.
Siktim onu. Siktim onu. Siktim siktim.
Oğlum sen az önce kaçma skill attın.
Fiske attı kafama.
Kim lan?
La oğlum köpeği niye vuruyorsun ben?
Ay! Lan köpeğe vurdum.
<laughs> Allah.
Ya vay ben senin yakın menzil ayarına ya.
Ne sıkmışlar. Cani lan bunlar.
<laughs>
Neyse gir orada gir boş ver.
Oğlum neyine suyu muyu geliyor. Kafamıza atlayacak.
Ya da armut toplamıyor herhalde inşallah. Bir şeyler yapar.
Oğlum maymundan biz bir şeyler bekliyoruz. Tamam ben aldım kaçtım. Zorlamayın. Oğlum. Ya illa beni getirteceksiniz oraya kadar ya.
Gelirem gelirem.
Hacı bizim takım çok zorluyor. Ha kim o?
Dairot gel V S. <laughs>
Hey. İyi köpeğin standını yemedik. Hacı sol kimen daha?
Köpeği kestim. Bozdum. Onu da bozdum. Çok güzel.
Hacı ağzına ama ha.
Bir ultim dönüyor.
Senin ha. Öl la.
Ultim döndü.
Tek ataydın. Adama bak. Murat kuleler sizde kardeş.
Da köpek geldi. Ben kaçıyorum.
Oğlum arkadan arkadan tara işte.
Arkadan arkadan tara diyorsun da iyi diyorsun da güzel diyorsun da.
Ee, o kadar da değil la çık. Ee, eyvallah. Eyvallah. Sen benim ormana mı çöküyorsun? Hayırdır?
Neredeler bunlar? Reddeler kanka. Of.
Biri yok oldu lan.
O bendim. Bir de ana bitti. Lolita da kaçıyor. Allah razı olsun. Öyle güzel bir ulti attı ki <laughs> kör oldum amına koyayım.
Helal. Dikkat et. Çok iyiydin.
Oha! Oğlum ben neyin hasarını yedim öyle? Üf.
Dairos'un yarrağını yedim.
Oğlum üç bin yedi yüz elli beş vurmuş lan tekte. Hayvan.
Şimdi ben bunlara ne alayım? Hacı değnek mi adalet mi kristal mi?
Bu ne oğlum? Bizden biri yamuldu hemen. Murat öldür lan onu. O çıkmasın lan oradan sağ.
Nereye çıkmıyor kanka? S S bir ulti attı amına koyayım zaten gitti. Sol çalda değil.
Sağ oğlum sağ. Lord tarafındalar. Oo hala hasar. Oo hala hasar kasıyor. Sana söyleyeyim, bu birine çok kötü tek atacak ha.
Oğlum atıyor zaten.
Ben oraya gireceğim de. Acil şu Dyrroth'u garanti çekmemiz gerekiyor.
Hadi şuradan bir görüş alabilsek.
Öldü bir.
Tamam.
On varımı yoğumu bastım çocuğu öldürmek için. Hadi oğlum.
Tamam S S S Gir orada.
Helal. Hacı pençe yok. Pençe yok.
Bir şey olmaz ben alırım.
Tamam. Öyle diyorsan. Sendeyiz. Evet. Ben de alırmışım ya. Hacı ben üstü itip geliyorum.
Yol vardı dikkat et. Ha buraya dönmüş.
Helal.
E ben bitiriyorum o zaman.
Bitir o. <laughs> Tutan var. Bitsin maç. Uzatılır mı lan bu maç? Sana bir şey söyleyeyim mi? O Dyrroth var ya. Çok kötü yamulttu lan. Yamultacaktı hatta birilerini yakalasaydı.
bir altı bir adam yıldız kazandı kardeş.
bir altı bir kim lan? Hacı ona da yapılacak bir şey yok. Karşısında Dyrroth var. Bir zahmet. Bir de counter yani çarın.
Bana
Yani bir pasiften adam bir K'ya yakın can yeniliyor. Hatta bir K'dan da fazla.
yeni gelen etkinlik hakkında ne düşünüyorsun? Yarrak kürek kostüm veriyor amına koyayım.
Hunter x Hunter mı?
Yok ya. O kart mart gelmiş ya gene amına.
Abi saçma sapan hepsinden hepsi bende var ya. Ne yapayım? Hepsi bende var. Hunter x Hunter da leş gibi. Kostümlere para vermeye bile değmez. Zaten basmayacağım da ben. Normalde seviyorum anime anime ama. Neyse. Arkadaşlar maç bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.